Baba, boştayım.
Yol bitti, dur.
<laughs> Evet. Ah!
Bu ne? Adil değil ki. Ya hepimiz anti yerçekimi ayakkabılarından alırız ya da hiçbirimiz.
Üzgünüm. Doktor Green sadece tek prototip yaptı ve benim numaramda.
Mektup geldi. Gramsci Teknik Enstitüsü de neresi?
Dünyanın en iyi mühendislerinin okuduğu okul. Başvurdun mu Graham?
Formları uzun zaman önce doldurmuştum. Neredeyse unutmuştum. Yılda sadece 5 doktor öğrencisi alıyorlar. Yani alınacağımdan... Alınmışım. Beni kabul etmişler.
Vay, şu benim küçük kardeşimin koca beynine bakın.
Seninle gurur duyuyorum evlat.
Aferin sana Graham.
Tebrik ederim Graham. Yeni okulunu görmek için sabırsızlanıyorum.
Keşke görebilseydin Boulder ama Gramsci Enstitüsü Anakara'da. Oraya taşınmam gerekiyor.
Ekipten ayrılacak mısın?
Ama sen Boulder'ın ortağısın.
Bu çeşit hareketlere kesinlikle çok karşıyım.
Bu Graham'ın seçimi ve doğrusu harika bir fırsat. Karar vermesi için ona zaman tanımamız gerek.
Ha? Oh, ah! Ah! Ah, ah, Frankie. Ne oldu?
Cody, hemen laboratuvara gel.
A routine patrol with four bots and stasis. Years later awoke in the strangest of places. Earth was their home now, and in addition, Optimus Prime gave them this mission. Learn from the humans, serve and protect. Live in their world, earn their respect. A family of heroes will be your allies. To others remain robots in disguise. Roll to the rescue, heroes indeed. Roll to the rescue. With Cody to guide them and show them the way, the Rescue Bots will be safe in the day. Roll to the rescue!
Frankie? Doktor? Merhaba. Ah! Oh.
<laughs> Seni jöleledim.
Öyle mi? Ama yalnız değilim.
<laughs> İyi atış Cody. Jölelenme testine gönüllü katıldığın için teşekkür ederim.
Ve daha çok veri gerekiyor.
<laughs> Seni jöleleyeceğim.
<laughs> Tabii önce ben jölilemezsem. <laughs> Bu arada jöle de ne?
Mars kaşifleri tarafından getirilen numuneden sentezlenen poliformik bir bileşim.
Yani uzaydan mı? Güzel. Ne yapabiliyor?
Kesinlikle hiçbir fikrimiz yok. Jölinin neye yaradığını anlamak için test ediyoruz. Elbette bu yıllarca deney yapmak demek. Ya da daha az.
Oh. Baksanıza akü jöleyi açıyor.
Bu canlı.
Teknik olarak hayır. Jölinin zihni yok. Ama kesinlikle çok güçlü diyebilirim.
Peki bu normal bir şey mi?
Evet, hayır. Hiçbir fikrim yok. Jöle tamamen yeni bir madde çocuklar. Hareket gücü mü? Elektrik şarjın yan etkisi olmalı.
Onu yakalayacağız baba.
Vay canına, jöle kaygan bir şeymiş.
Eminim bundan kaçamayacak.
Bundan emin olamazsın Frankie. Sanırım jöle suyu sünger gibi emiyor.
Hey!
Jöle sabitlenmemiş her şeyi yutuyor gibi görünüyor. Eğer durdurulmazsa korkarım dünkü çöpten fazlasını yutacak çocuklar.
Kate, aç bir jöleli top doktorun laboratuvarından kaçtı ve şehir merkezine gidiyor.
Bak Cody, ben de başkaları gibi şakaları severim. Ama bu acil durum hattı. Babam bunu duyar...
Kate, güvenlik kameralarına bak.
Yani Griffin Rock'a doğru gelen dev bir jöle mi var?
Tehlikeli bir jöle diyelim.
Masa başında durmaktan iyidir.
Rescue botlar, kurtarmaya hazırız.
Dünya okullarında tatil oluyor değil mi? Yani ziyarete geleceksin.
Ne? Evet. Yani tabii Gramsci Enstitüsü'ne gidersen.
Karar vermedin mi?
Ekipten ayrılmak istemiyorum. Ama açıkçası Boulder ayrılmam iyi olabilir. Ben mühendisim. Uzun denklem dalında anlık karar almaktan daha iyiyim. Kate ve Danny gibi kurtarma için yetiştirilmedim.
Ben de mühendisim. Ama Rescue botlar ihtiyaç duyduğunda hemen yardıma koşarım.
Evet ama ben duvarları yumruklayıp araca dönüşemem.
Ben de birçok kapıdan sığmıyorum. O yüzden iyi bir ekibiz.
Hedef parka doğru ilerliyor.
Aa!
Özel malı yemek. Bu suç değilse bile olmalı.
Jöle ne kadar şey yerse o kadar büyüyor. Evet.
Durduramayacağımız kadar büyümeden o şeyi diyete sokmalıyız.
Hemen şimdi duracak.
Heatwave dur. Jölenin hacmini arttırıyorsun.
Takipte kalın. Bu şey hakkında daha çok bilgi almalıyız. Doktor, jöleye yaklaşıyoruz. Bir önerin var mı?
Maalesef henüz yok. Ah, evet. Jölenin suya değmesine sakın izin vermeyin.
Tamam, teşekkürler doktor.
Olamaz. O yapışkan şey Bay Pettypaws'ı yutacak.
Wait, hayır. Babam sakın.
Canavar. Ah! Neden kimse bunu yapabileceğini söylemedi?
Doktor jölenin hava keseleri olduğunu söyledi. Eğer kediyi çıkarabilirsek iyi olacak.
Baba, şu çocuklar jölenin yolu üzerindeler.
Hallediyorum. Dev jöle topu buraya geliyor. Kaçın hemen.
Anne, yardım et.
Hadi git tatlım. Bu iyi olmadı.
Siz saklanın.
Chase arkanda.
Polis memurunu engelliyorsun.
Chase, onu yuttu.
Hayır.
Ekip, şu jöleyi hemen ezelim.
Hayır, o benim.
Chase, cevap ver hemen. Duyuyor musun?
Olumlu şef. Çıkmaya yapamıyorum.
Chase, Chase sesin gidiyor.
Jölenin yapışkan yapısı sinyali zayıflatıyor olmalı. Kapsama dışında kaldık.
O zaman kapsama alanına girelim.
Al bunu ye. Ah! Tüy yumağı tamam. Şimdi sıra Chase'de.
Onu geri alacağız Heatwave.
Doktor, Jöle babamın arabasını yedi.
Bunu duyduğuma çok üzüldüm. Korkarım size henüz iyi haber veremeyeceğim. Maalesef Jöle onu maruz bıraktığım hiçbir şeye tepki vermiyor. Isı, soğuk, X ışını, UV ışığı ve elbette fıstık ezmesi.
Endişelenmeyin şef. Babam nasılsa bir çözüm bulur.
Hala Jölie'yi takipteyiz baba. Şehirden ayrılıyor.
En azından yiyecek çok şey olmayacak. Devam et Danny.
Sürekli büyüyen jöle durdurulamaz görünüyor.
Olmayabilir. Heatwave jöleye elektrik direğiyle vurduğunda Bay Petty Paws'ı tükürdü ve kaçtı. Belki de bunun anlamı...
Elektrik jöleyi etkiliyor. Yeterli güç kaynağı bulursak...
Tuzağa düşürüp elektrik verebiliriz.
Chase'i bıraksın yeter.
Graham, Boulder'la o şeyin önüne geçin ve durdurmak için gereken şeyi hazırlayın. Kate ve ben burayı halledip size yetişiriz. Ve dikkatli olun. Bugün ailemden daha fazla kimseyi kaybedemem.
Neredesin Graham? Jöle eski kanyon yoluna ilerliyor.
Teşekkür ederim Danny. Laboratuvardan birkaç akü aldık. Jölenin bunlarla bir güzel şarj olacağını düşünüyoruz.
Ha, mühendis şakalarını seviyorum.
Tamam, tuzak hazır. Şarj işi nasıl gidiyor?
Elektrotlar bağlandı, aküler yüklendi. Hazırız. Ama Jölie şimdiye kadar burada olmalıydı.
Büyüme oranını hesaba kattın mı? Hacim artışı hızı etkiler.
Tabii ya. Jölie birazdan burada olur. 24 saniyede. Nasıl bu kadar zeki oldun?
Standart Cybertron eğitimi.
Bak, o yüzden Gramsci Enstitüsü'ne gitmeliyim. Daha öğrenmem gereken çok şey var.
Araştırma yararlıdır ama deneyim de o kadar önemlidir. Sen ve ailenle yaşamak yerine insanlar hakkında kitap okusaydım anlayamadığım çok şey olurdu. Şey gibi, fondü.
Seni anlıyorum ama...
24 saniye. Doğru tahmin.
Chase, bizi duyuyor musun?
Burası çok kalabalık oldu. Sincaplar huzursuzlanmaya başladı.
Yine kapsama alanından çıktı. Ne oldu?
Bilmiyorum. Akü şarjı jöleyi durdurmadı. Çok daha güçlenirdi.
Durun. Ona elektrik kablosuyla vurduğumda böyle olmamıştı.
Doğru çarptığından emin misin?
Evet. Ama...
Farklı bir akım kullandık. Dalgalı akım.
Direkt akıma karşı.
Hiçbir şey anlayamadım.
Cody, doktor orada mı? Ona bir şey yaptırmanı istiyorum. Doktor, cevabı bulmuş olabilirim. Jölie güç kablosuyla ona vurduğumuzda etkilendi. Bu dalgalı akım.
Duvar prizi gibi mi?
Evet. Ama aküleri denediğimizde...
Direkt akım kullandık.
Bilgisayarımdaki gibi.
Jölie daha da güçlendi. Bu mantıklı mı?
Evet. Ben de aynı sonuçları aldım ama fark edemedim. Gramsci Enstitüsü'nün seni istemesine şaşmamalı. O akü jöleyi en başta canlandıran şeydi ama masa lambası kaçırdı.
Yani büyük bir masa lambası mı gerekiyor?
Çocuklar, buraya gelseniz iyi olur. Jölie Griffin Rock Oteli'nin havuzuna doğru gidiyor.
Danny, alçaktan uç ve insanlara havuzu hemen boşaltmalarını söyle.
Hangi insanlara?
Zaten herkes gitmiş baba. Büyük jöleyi de göremiyorum.
Jölie'yi bulana kadar daire çiz. Havuzu kontrol edeceğiz.
Kimse yok.
<laughs> Hiç şaşırmadım. Havuz temizleyiciler bozulmuş.
Tüm yüzücüler gittiyse bile şezlongları nerede bunların?
Ya havlu ve havuz oyuncakları?
Sanırım her şey havuzun içinde.
Kate, hayır, yapma.
Graham sanırım küçük bir yosunla baş edebilir.
Yosun değil, yani o hemen...
Ha, alınma kardeşim ama belki de okula dönmelisin. Bak beni dinle. Aa, aa, aa.
Chase, duyuyor musun? Jölie nasıl bu kadar büyüdü peki?
Orta bölgemi dürten dirseği göze alırsak sanırım birkaç yüzücüyü, eşyalarını ve binlerce galon klorlu suyu yuttu.
Büyümeye devam ediyor gibi.
Oh, bunu yapabildiğini bilmiyordum.
Korku harika bir motivasyondur.
120 volt orijinal jöleyi tedirgin etmişti. Yani x eşittir m kare. Cody, aileni arar mısın? M ve C'yi öğrenmeliyiz.
Tamam ama onlar...
M hacim ve C de daire çevresi. Öyle değil mi baba?
Doğru küçük Arşimet'im. Jölie'nin yaklaşık boyunu öğrenince durdurmak için ne kadar akım gerekeceğini bulabileceğiz.
Cody bak biraz meşgulüm.
Kate, doktorun Jölie'nin ne kadar büyük olduğunu öğrenmesi gerek.
Aa evet tabii, gidip cetvelimi alayım. Aa bekle, Jölie onu yedi. Doktora söyle yapması gereken...
Tutunun.
Graham, önden git.
Durun, doktorla konuşmalıyım.
Baba ben gidebilirim.
Kate, benimle tartışma ve derhal git.
Jölie her saniye büyüyor doktor ama biz... Yani ben size C ve tahmini M'yi verecek formülü biliyorum. X'in ne, voltajın ne kadar olacağını mı gösteriyor? Bir deneyelim doktor. Teşekkür ederim.
Graham, sıra sende.
Hayır, Boulder ve ben kalıyoruz. Jölie'yi havuzun elektrik kutusundaki voltajla durdurabiliriz. Ana hatta bağlı.
Dev bir elektrik prizi gibi.
Graham, bunu yapmana ben...
Bu mühendislik işi baba. O yüzden ekipteyim. Unuttun mu?
Ah. Dikkat et.
Bu senin için de geçerli iri çocuk.
Her zaman. Ana kabloyu çıkarmadan gücü kapatmalıyız.
Düğme elektrik kutusunda. Tekrar açacağın zaman söylerim, tamam mı?
Koruyucu donanım gerekiyor.
Şimdi Boulder.
Aa!
Chase, sen iyi misin?
Evet, üstüme biraz jöle bulaşmış. Yalnızken çıkarmam gerekiyor.
Babamı kurtardığın için teşekkür ederim.
Sana da ekibi kurtardığın için teşekkürler.
Graham, iyi misin?
Biraz yapış yapışım ama iyiyim. Jöle voltaj şokuna yalıtkan gibi cevap verdi, biliyor musun? Tıpkı tahmin ettiğimiz gibi.
Gramsci Enstitüsü'ne gidince bunu özlemezsin herhalde ha? Ah, Cody, onu buraya getirdiğine inanamıyorum.
Endişelenme. Artık zararsız. Bakın. Marslı bir gece lambası.
Artık bir şey yutamıyor olsa da odada Jolie varken uyuyabileceğimi sanmam.
Al Graham, doktor okulda kullanman için bir şey verdi.
O konuda gitmemeye karar verdim.
Güzel haber.
Bu harika.
Sahi mi?
Emin misin evlat? Gramsci Enstitüsü mükemmel bir fırsat.
Katılıyorum. Ama burada başka bir fırsat var. Başka nerede gerçek uzaylılardan bilim öğrenebilirim ki, değil mi?
<laughs> Eminim o okulda bizim gibi öğretmenler yoktur.
Yine de Gramsci'den internet üzerinden ders alabilirim. Ayrıca kurtarma ekibinin parçası olmak bir mühendisin isteyebileceği en iyi şey.
Arada sırada jöleye bulanman gerekse bile.